Sayın yolcular, iyi günler dilerim. Ee, Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli rütbeli personelim. Bu araç içerisinde firma ve araç şoförünün bilgisi olmadan sizlerle seyahat ettim. Buradaki görevim araç şoförünün herhangi bir trafik kuralını ihlal edip etmediğini, aynı zamanda şoför ve yolcuların emniyet kemerinin takılı bulundurup bulundurmadıklarını tespit etmekti. Araç şoförümüz yolculuk sırasında herhangi bir trafik kuralını ihlal etmediğini tespit ettim. Bundan dolayı sizler adına kendisine teşekkürlerimizi iletiyorum. Otobüs ve minibüslerin karışmış olduğu kazalarda meydana gelen ölüm ve yaralanmaların büyük çoğunluğu maalesef yolcularımızın emniyet kemerlerini takılı bulundurmamasından dolayı araç içerisinde savrulmaları veya devrilen aracın altında kalmaları şeklinde meydana gelmektedir. Lütfen yolculuk esnasında emniyet kemerlerinizi takılı bulundurunuz. Emniyet kemerini sizleri koltuğa aynı zamanda hayata bağladığını unutmayalım. Araç şoförlerimizin bundan sonraki yolculuklarınızda tespit ettiğiniz trafik kural ihlallerini lütfen yüz on iki acil çağrı hattına bildiriniz. Böylece kendi seyahatinize kendiniz sahip çıkmış olacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi yolculuklar dileriz.